Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Muhteşem ritüellerle yine sizlerleyim. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım, kabul ettim yazıyorsun, beni takip ediyorsun, yani abone oluyorsun, videoyu kaydediyorsun ve arkadaşlarına gönderiyorsun ki bunu yapanlardan bir kişi ya da iki kişiyi ücretsiz şekilde seçiyorum ve ücretsiz şekilde seans veriyorum. Tarot açılımı olur, ritüel olur, onu beraber kararlaştırıyoruz. Muhteşem bir süreç oldu bu. Herkese dokunabilmek gibi bir durum oldu benim için ve hoşuma gidiyor. Sizlerin de hoşuna gidiyor. Ve o yüzden de aldım, kabul ettim yazın yoruma. Abone olun, videoyu beğenin, kaydedin ve arkadaşlarınıza gönderin. Şanslı isim siz olun. Muhteşem bir çalışmayla geldim sizlere. Bir saniyede onun aklına düşeceğiz ve bir saniyede bize geri dönmek isteyecek muhteşem bir çalışma. Hani önemli olan bize geri dönmesi ise bu ritüelde bunu başaracağız. Geri dönecek, istediğimiz şekilde bize geri dönmesini sağlayacağız. Yapamayanlar, olmayanlar, enerjisi yetmeyenler, uzun zamandır ayrı olanlar, evliyizdir, evlidir, üçüncü kişiler vardır. Yani bir sürü sorun olabilir ve bununla alakalı tarot açarız, konuyu çözümleriz. Konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekleriz, bir şekilde yardımcı olurum. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, ne isterseniz her konuyla ilgili ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Her konuyla ilgili mutlaka sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Lütfen WhatsApp'tan yazın. Kısa sürede geri dönüşler sağlarım. Mert Cücü Instagram ve Mert Cücü Aksesuar Instagram. Hepsi tüm bilgilerim aşağıda var. Beni her yerden takip edin. Mert Cücü Instagram'dan ritüeller, açılımlar vesaire paylaşıyorum. Aksesuar sayfasından ise hem ritüeli hızlandıracak kokular, mumlar, gördüğünüz gibi mis gibi de kokuyor. Hem ritüeli hızlandıracak hem de size iyi gelecek, enerjinize şifa verecek taşlar var. Lütfen uzmanımıza yazın, mutlaka size yardımcı olur. Hemen ritüelimize geçmek istiyorum. Gerçekten hızlı bir şekilde ritüelimizi yapmak, ritüelimizden sonuç almak, hızlı bir şekilde arzu ettiğimiz kişinin aklına düşmek ve geri gelmesini sağlamak istiyorum. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece temiz bir enerjiye ihtiyacımız var. Bunu sağlamak için karnımız tok olsun, acı içinde olmayalım, mutsuz olmayalım. Belki bu videoyu izliyorsak sevgilimizden ayrıldık ya da geri dönmesini istediğimiz birisi var. E, ve bu noktada da Biraz canımız acıyor olabilir ama e, ya da çok acıyor olabilir ama e, bir en azından bir süre böyle daha iyi hissedebileceğimiz, daha böyle e, bir tık daha en azından toparlanmış hissedebileceğimiz anlarda yapmakta fayda var. Böyle duş alalım, gelmiş gibi hissedelim, evi temizleyelim, tütsümüzü, mumumuzu yakalım. Şöyle bir evin enerjisini değiştirelim arkadaşlar ki bizim de enerjimiz değişsin. Bir tık daha iyi hale gelelim ve öyle ritüelimize başlayalım. Hemen ritüelimize geçelim. Yapacağımız şey istediğimiz kişinin bir saniye içerisinde, yani bunu yapar yapmaz aklına düşeceğimiz ve geri dönmek isteyeceği bir çalışma yüzde yüz etkili ve arzu ettiğimiz kişi bir saniye içerisinde bu ritüel sayesinde bizlere geri dönüyor olacak. Bunun böyle lami cimi yok. Mutlaka bir saniye içerisinde sevdiğinizin aklına düşeceksiniz. Mutlaka ve mutlaka herkes sonuç alacak. Güzelce ritüelimi uygulayın. Derin derin nefeslerimizi aldık. İyiyiz, mutluyuz. Her şey yolunda ve sadece onun gelme ihtimalinin yüksek olduğu bir andayız. Hiçbir sorunumuz yok. Gözlerimizi kapattık. Gözlerimiz kapalı bir şekilde sadece onu düşünüyoruz. Sadece o aklımızda. Onunla geçirdiğimiz iyi anlar ya da geçirme ihtimalimizi verdiğimiz iyi anları gözümüzün önünde şöyle bir on saniye, şöyle bir yirmi saniye kadar gözümüzün önünde geçirme, geçirmemizi istiyorum. Şöyle bir on yirmi saniye, otuz saniye, bir anlık fark etmez. Onu şöyle bir düşünelim. Onu şöyle bir düşünelim, on yirmi saniye kadar aklımızdan geçirelim. Hiç kötü olduğumuz bir anı düşünmeyelim ya da ritüelden sonuç almayacağımızın bir enerjisi olmasın üstümüzde. Çünkü öyle olursa sonuç alamayız, yani maalesef ki alamayız. O yüzden öyle olmaması gerekiyor. Onu böyle güzel anlarını, iyi anlarını, keyifli anlarını düşünerek ilerlememizi istiyorum. Ve daha önce birkaç defa başka içerik oluşturduğum bir bağ kurma çalışması. Bu bağ kurma çalışmasının bazı özel e, anları var. Onları kaçırmayın. Videomu gerekirse başa sarın, bir daha izleyin. Çünkü önemli şeyler anlatıyorum arkadaşlar. Söyleyeceğim cümleleri söyleyerek, söyleyeceğim şekilde söyleyerek, onu hayal ederek, onu düşünerek ve bize geldiğini hissi içerisinde olarak dediklerimi yaparsanız bir saniyede, yani işlemi yapar yapmaz ona bu etki alanı gidecek ve bize geri dönme isteği içerisinde olacak ve geri dönecek. Mutlaka herkes sonuç alacak. Gözümüz kapalı, kalbimizden, göbek bağımızdan bir böyle kablo gibi, ip gibi onunla bağ kuracağımız bir ışık gibi, yani düşünün ki buradan bir ışık çıktı.
O karşımızda, onu karşımıza oturttuk ya da ayaktayız, fark etmez. Nerede olduğumuzun hiçbir önemi yok. Onu karşımızda görüyoruz ve göbek bağımızdan bir ışık çıktı. Yeşil gibi, bir mor gibi, beyaz gibi, bunlar enerji renkleridir. Ben bunları görürüm genelde. Ama hiç fark etmez. Ne görürseniz görün ama bir şey görün, bir bağ oluşturun. Bizden ona karşıya gitti ve bu bağ aracılığıyla dilediğiniz tüm şeyleri söyleyeceksiniz arkadaşlar. Mesela bir saniye içerisinde bana geri dön. Bana geri dönmene müsaade ediyorum. Bana geri dönmen için gereken tüm durumların, tüm sorunların ortadan kalktığını şu andan itibaren biliyorum. Artık bana geri dönmemen için hiçbir engel yok. Bana sevgiyle, bana duyguyla, bana şefkatle nasıl geri dönmesini istediğinizde söylemenizi istiyorum arkadaşlar. Bana sevgiyle, bana şefkatle, bana aşkla, beni mutlu edeceğin şekilde bana bir saniye içerisinde geri döndün. Bana geri dönmene müsaade ediyorum. Hızlı bir şekilde bana geri döndün. Şu anda aklına düştüğümü biliyorum. Onunla bayağı o bağ aracılığıyla konuşmanızı istiyorum arkadaşlar. Bayağı bu bağ bizim aramızda bir telefon gibi. Konuştuğumuz her şeyi duyduğunu hissederek, bilerek bayağı söyleyeceğiz. Tüm isteklerimizi söyledikten sonra e, bitirdiysek yani söyleyelim söyleyelim tüm her şeyi söyleyelim. Şöyle dön, böyle dön, böyle gel, şöyle gel, hemen geldin. İşte hızlı bir şekilde döndün, gözümü açar açmaz bana geldin gibi tüm isteklerimizi söyledikten sonra aramızdaki o bağ yavaş yavaş ayrılıyor. Artık onu düşünmeyi bırakıyoruz ve gözümüzü açıyoruz. Buraya kadar her şeyi anladık. Bu yapacağımız ilk şey. İkinci şey ise gözümüzü açar açmaz sadece ve sadece meleklerle yardım, meleklerden yardım alabileceğimiz sayı sekansını söyleyeceğiz. Yani dört dört dört. Melekler bana yardım edin. Onun aklına düşmek, bana geri dönmesini, bir şekilde iletişimimizi devam etmesini sağlamanızı istiyorum gibi meleklere isteklerinizi söylüyorsunuz. Mutlaka melekler yardım edecektir arkadaşlar. dört dört dört. Melekler bana yardım edin. Sizin yardımınıza ihtiyacım var ve bana sevdiğim bir saniye içerisinde geri dönsün diyorsunuz ve hemen çalışmayı bitiriyorsunuz. Bakın o an size mesaj atmasa dahi bir şekilde aklında olduğunu bilin. yüzde yüz onun aklında olacaksınız. Mümkünatı yok olmamasının. Mutlaka ve mutlaka bu olacak. Yani bunun başka hiçbir alternatifi yok.
Olmuyordur. Bir şekilde sıkışıyorsunuzdur. Bir daha yapın, bir daha yapın, bir daha yapın. Hiçbir karması yok. Bir dakika, iki dakikanızı ayıracaksınız. Başa sarın videomu bir daha izleyin. İyice beni anlayın. Ağzımdan çıkan cümlelere dikkat edin. Ve güzelce dediklerimi uygulayın. Ha çok derin bir mevzu vardır. Çok sıkıntılı bir durum vardır. Evliyizdir, evlidir, üçüncü kişiler vardır. Uzun zamandır görüşmüyoruzdur. Ya bir sürü şey olabilir. Bununla alakalı tarot açarız, konuyu çözümleriz. Konuya uygun ritüel ya da tılsımla bir şekilde destekleriz ve arzu ettiğimizi alırız. İçiniz gönlünüz rahat etsin. E, alma verme dengesini sağlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir ya da iki kişiye ücretsiz yardımcı oluyorum. Yorumu aldım kabul ettim yazıyorsun. Beğeniyorsun videoyu, arkadaşlarına gönderiyorsun, kaydediyorsun ve kanalıma abone oluyorsun. Bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz ve alma verme dengesini sağlayabilirsiniz. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinizi sevin. İç şifanızı bulun. Doğal taşlarla buluşun. Tüm iletişim bilgilerim aşağıda. Her yerden bana ulaşabilirsiniz. Ama arkadaşlar lütfen kendinizle başlayın. Aynaya bakın, aynayla konuşun. Kendinizi ne kadar sevdiğinizi, beğendiğinizi söyleyin. Çünkü bunlar sürekli söylediğiniz takdirde kafanızın, bilinçaltınızın içine yer ediyor ve bir şekilde gerçekten öyle oluyor. Ama siz kendinizi sevmezseniz de kimse sizi sevmez. O yüzden de önce kendinizden başlayın. Sizleri kocaman öpüyorum. İyi ki varsınız kocaman M C ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.